72,5 kiloda müthiş bir maç serisi devam ettiren, kariyerinde knockout serisini yakaladı, bırakmıyor. O geliyor mavi köşeden Tacikistanlı sporcu ABUBAKR QODİRJONOV. Ve rakibi geliyor kırmızı köşeden, ona Alfa diyorlar, Baran Eker. Face to face. Gözler dikildi birbirlerine. Her iki tarafında knockout serisi var. Abubakir seriyi bozacak mı? Eskişehir'de bırakacak mı ünvanını bakalım. Yarın belli olacak. Evet, uğurluyoruz sporcularımızı.